Dostlar, canlar, selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden yeni serimiz Crysis iki Remastered Trilogy ile beraber, e, yeni bölümle beraber sizlerleyim dostlarım. E, biliyorsunuz geçen bölüm daha öncesinde e, kanalda yerini bulmuş olan Crysis bir Remastered Trilogy'nin e, ikinci oyunu olan Crysis iki Remastered Trilogy'ye başladık dostlar. E, ikinci bölümdeyiz şu anda. E, dok- bir tane doktor var. Onu e, Doktor Ronald diye biri var. E, onu e, şehirden <coughs> çok pardon, şehirden kurtarmaya çalışacağız dostlar. En son kanalizasyona inmiştik. Şey kanalizasyon diyorum. E, metroya inmiştik dostlar. Tam da bu noktada kalmıştık. E, kaldığımız yerden devam ediyor olacağız dostlarım. Sizlerden ricam e, her zamanki gibi videoya başlamadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar, kanala abone olup videoyu beğenip lütfen ve lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Ee, tekrardan hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ümit ediyorum e, keyifli bir bölüm olur bizler için. Arkanıza yaslanın dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son nereye gelmiştik?
Ee, Prophet, belki de metro çok iyi bir fikir değildi.
Ha, Gorold.
Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyoruz. Oradayken adımlarına dikkat et.
Ne yapıyorsun oğlum? İşte lan manyak ettin mi kendini canım? Aa, bunları vuramıyoruz ha. Ne alaka? Lan. Bunları öldürebiliyor muyuz? Bana onu söyle. Ölüyor.
Sanırım yapabileceğim her şey. Hepsini hallettim. Geriye ne kaldı?
Hocam sen çok sıkıntı yapma.
Bunun için hazır olmalıyım.
He canım he. He canım. Bura ne? Ulan edipsizler. Tövbeler olsun. Sidiniz, pokunuz, püsürünüz taşmış lan. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Her yeri bok almış. Dur lan.
Maksimum gizlilik.
Maksimum gizlilik, maksimum gizlilik. Her yerden çekiyor musun hocam sen? Dur sen onları öldür bakayım.
Bu bir yuva. Uzaklaş oradan Prophet.
Alternatif bir yol bul.
Kapıyı kapadınız mı canım benim? Dur. Tövbeler olsun. Bekle bir dakika. Yuva neyin yuvası lan o?
Maksimum gizlilik.
Edepsizler. Ya aynı silah. Çık bakayım. Bakayım bir dakika. Dur canım, dur dur dur. Yeni, yeni müzik açıldı ne lan? Ulan biraz ilerlesem bölüm sonu olacakmış ha. Geçen bölüm biraz daha ilerlesem bölüm sonu oluyormuş.
Düşman iletişimi engelleniyor.
Bakayım bir dakika.
Komutan Lockhart'tan tüm sel personeline. Hastalık kapmış insanların hücresel etkilerini geriye çevirmeye yönelik tüm tıbbi çabalara karşın geçerli bir tedavi bulunamamıştır. Tahliye artık bir seçenek değildir. Öldürmek üzere ateş etme yetkisi artık şehrin tamamında ve enfeksiyon şüphesi olan tüm canlılar için de uygulanacaktır.
Oo.
Buna ek olarak nano giysili hedef Prophet da aktif biyolojik tehdit olarak görülmektedir.
Biz şu an Prophet değiliz ki.
Prophet görüldüğü yerde vurulacaktır.
Alcatraz'ız. Arada bayağı mesafe var. Doktor Grohl'da gitmemiz lazım.
İletişimi engelleniyor.
Hayırlısı. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Bakalım. Oyunun senaryosu acaba nasıl? İlk oyundan sonra nasıl yaptılar? Yürü.
Merkez bir alçakta şu an tam önümde duruyor.
Anlaşıldı, bırakmayın. Öldürün.
Öldür onu. Ne oluyor hocam? Ayıp ediyorsunuz bak. Hocam ayıp oluyor bak. Gerilim vermeyin lan. Dur oğlum. Dur canım benim. Dur. Bekle. Bekle bir dolsun canım. Ayıp hocam, ayıp. Vallahi ayıp.
Maksimum gizlilik.
O ne lan? Baba. Bu neymiş lan?
Dalıyorum.
Dal canım dal, ben de dalıyorum. Geliyorum, geliyorum canım.
Kilitlendim. Füze ateşlendi. Füze isabeti doğrulandı. Düşüyor.
Ani droplar alıyorum ya.
Lider altı ve yedi. Öldürdüğünüzü onaylıyorum. Yerinizi tutun. Geliyoruz.
Prophet, gördün mü? Gördün mü?
Ha gördüm gördüm.
Senden en fazla bir blok öteye düşmüş olmalı. Bu ne demek biliyorsun değil mi?
Ha git.
Çok şanslıyız. İşte bu. Geri çekilmeyi boş ver. Bunu değerlendirmeliyiz. Gidip enkazdan numune topla. Sonra da onları laboratuvara getir. Sporları ve tüm istilayı geri püskürtmek için en iyi şansımız bu olabilir. Ama acele etsen iyi olur.
Ha canım.
Lockhart sel birimlerini enkaz alanının her yerine yayacaktır. Dikkatli ol Prophet.
Enkaz alanına ulaş ve Gold için yaratık doku numunesi al.
Bir dakika arkadaşlar, burada şu ee, şunu performans al bakayım. Ya ani droplar alıyorum arkadaşlar aniden. Ya bu oyunun Crysis'lerin optimizasyonlarında ciddi sıkıntı var ya. Bak. Dur bakalım.
Maksimum gizlilik.
Ya tamam, ben de müthiş bir laptopla oynamıyorum. R T X iki bin altmış var benim laptopta da. Ya baksanız abi yetmişten otuza düşüyor. Ya bu optimizasyon sıkıntısı yani. Başka bir şey değil. Birkaç şeyi şöyle hafif kıssam hani artar mı acaba? Yani diğer oyunlarda bu sorunu yaşamıyorum arkadaşlar. Ben sadece şeyde yaşıyorum bunu. Crysis'lerde yaşıyorum bu problemi. Dur bakayım. Remake yaptılar ya arkadaşlar. Şey remake diyorum, remastered.
Arabalar gibi ağır nesnelere tekme atarak devirebilirsiniz.
Ye bunu. Tut bakayım may diyorum sana. Dur canım.
Taktiksel seçenekler mevcut.
He canım he.
Maksimum gizlilik. Kamyonların ve engellerin altından kayarak hızlıca pozisyon değiştirip izinizi kaybettirin.
Gerizekalı. Bakayım. Öl ulan öl. Ölmen lazım hocam senin.
Maksimum gizlilik.
Gel bakayım. Evet biraz daha iyi oldu şu an. Kafasına sık, kafasına. Bakayım.
Tamam bekle. Dolsun. Ya diğer oyunlardaki performansı gerçekten iyi arkadaşlar laptopun. Yani memnunum aslında da. Crysis'lerde e, bu Remastered olduktan sonra şeye sardı. Sıkıntıya düştü. Ha ben daha öncesinde oynamadım Crysis'leri. Ben birçok oyun oynamadım. Yeni bilgisayar aldığım için, e, kanal da yeni olduğu için arkadaşlar işte şey yapmaya çalışıyorum. Gerizekalı. Embesil. Grand embesil. Vizesiz Belçika. Gel seni vizesiz Belçika'ya yollayacağım. Bunu ye. Şeref yoksunu. Dur canım benim. Bekle. İyi, daha iyi. Deminkine göre daha iyi arkadaşlar. Yani yansımalar halen var. Arka plan farklı arkadaşlar. Şu an yazlıktayım. Vakit buldukça size e, video kanal size ve kanala video e, paylaşımı yapabilmek için vaktim oldukça gene e, oyun videoları çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden arka planın kusura bakmayın. E,
Yeni savaş durumlarına uyum sağ fark edilmemek için silahlara susturucu takın.
ana.
Lazer eklentisiyle silahın kıçından bakarak ateş ederseniz daha isabetli ateş edersiniz.
Lazer kıçından. Silahın kıçından bakacaksınız arkadaşlar. Demek ki usul bu. Lan.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Dur canım. Yukarı. Enerji az. O ne lan? Bu aradan gidemiyoruz. Mecbur biz buradan gideceğiz arkadaşlar. Belli oldu o iş. He canım he. Maksimum vuruş. Al Hacı Bekir. Yersin hocam. Tamam dur abi. Ölmen lazım hocam artık. Öl. Edepsiz. Bakayım. Nerede lan? Neredesin canım benim? Lan? Oğlum neredesin lan? Oğlum nereden ediyorsun şerefsiz? Bekle canım benim.
Lazer işime yaramıyor abi. Lazer hiç işime yaramıyor. Yürü abi. Yok taktiksel bilmem ne bilmem ne. Dur canım. Bekle bir dakika. üçe gel. Nişangah daha mantıklı abi. Aynen. Bekle. Sizi ben şöyle grup halinde bir indiren canım. Bekle. Bekle abi. Yürü. Ölmen lazım hocam. Ayıp oluyor ama. Oo, sen ağır abilerden misin? Halen kontrollere alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Geber lan, öl. O benim nerede olduğumu bilmiyor şu anda. Kamil. Morbaş nokta M P'yi tanıyor musun canım? Nereden sıktığını bilmiyorum ki. Bekle. Dur canım dur. Dur canım benim. Dur bekle. Bekle hocam, dolsun dolsun dolsun. Öldürmeyeceğim. Ben şuradan aradan aradan kaçarım canım, bekle. Tarama marama diyor lan. Bunlar tarayacaklar mı? Dur canım. Bir dakika. Bekle abi. Gücün dolsun. Dolsun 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 dolsun. Yavaş. Yürü canım. Kaza alanına ulaşmaya çalışıyoruz. Anam anam diyeyim ben sana. Dur canım. Bekle. Enerji dolsun yeniden arkadaşlar. Gençler alışverişler. Dur canım dur. İn bakayım. Kayıt noktasına ulaştık.
Çarpmadan önce kaçmışlar gibi duruyor. Kaçış kapsüllerine bak. Doku örneği, mürettebat leşi gibi işe yarar şeyler arıyor.
Yaratık kapsüllerini incele. Maksimum gizlilik.
Anlaşıldı canım benim. Bir dakika lan, kapsülleri mi inceleyeceğiz? Hocam bir dakika, ayıp ediyorsunuz bak. Ben mümkün mertebe çatışmayacağım.
Maksimum gizlilik.
Ana anam anam diyeyim dur. Dur lan. Canım benim durun lan. Şöyle bakabiliyoruz mu?
Boş. Öbürünü kontrol et. Numune alabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Dur bir dakika, bizim de numunemizi alacaklar. Bekle canım. Bekle. Bekle canım bir dakika. Bizim de numuneyi almadan bunlar. Aa demek ya. Bekle canım bir dakika. Hocam bir dakika. Bekle bir dolalım abi. Dol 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 tamam. Tamam bekle. Dolu mu boş mu lan?
Hiçbir şey yok. Pekala. Enkaza inmek zorunda kalacaksın.
Şuraya gir hocam bir dakika. Bekle hocam. Enkaza mı ineceğiz? Dur canım. Ulan. Dur bakayım bir dakika. Yürü bakayım. Dur canım benim. Aha.
Prophet, içeri girip enkazdan numune almalısın. Ölü mürettebat arıyoruz ya da numune alabileceğimiz herhangi bir genetik madde.
Dur hocam bir dakika. Hocam bir dakika ayıp ediyorsun. Nereden geleceğim oğlum? Bir dakika lan.
Derhal tahliye istiyorum. Emirler açık ve net Mavi. Sektörünü temizle ve nano giysiyi bul. Hava desteği geliyor. Dayanın.
Bir dakika canım bekleyin. Nano giysi al, nano giysi al. Dur canım. Bazuka aldık lan biz demin.
Turuncu Merkez, ben Gökyedi. Bravo sektöründe hat taramasına başlıyoruz.
Sana bunu koysam ne olur? E roket boşa mı gitti?
Hedef görüldü. Saldırıyorum.
Ulan boşa mı sıktık biz bunu? Tövbeler olsun biz bunu boşa sıktık ha. Dur canım bir dakika. Ben bundan nasıl çıkacaksan bekle canım. Dur. Bekle bekle abi. Dur arkası, arkanı dönme, sakın dönme arkana. Yürü. Yürü canım. Bir dakika canım. Ulan şuraya girersin be. Hadi hadi. Ata lan. Dur. Neredeyiz lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum?
Tamam, içeridesin. Gövde taramasını başlat.
Enkaza girmenin yolunu bul.
Ha, bir şeyler yapıyoruz işte hocam dur. Öyle her yerden çekiyor musun hocam sen?
Biyolojik maddeyi analiz et.
Et canım et. Bekle bir dakika.
Ha siktir. Bu insan dokusu.
Ne diyorsun lan?
Bunlar insan.
Tö- Tövbeler olsun.
Erimişler. Bak, gerçek uzaylı dokusu yoksa vaktimizi boşa harcıyoruz. Oradan hemen çık.
Hocam anca akıl ver. Safi rüzgar. Tövbeler olsun. Dur canım.
Maksimum gizlilik.
Ne oluyor lan? Ben yapmıyorum bunu. Ne oluyor oğlum? Bir şeyler oluyor. Tövbeler olsun. Dur lan, ne oluyor? Anam. Aha geldiler yine. Vallahi geldi. Senin babanı müjdeleyenin lan Allah.
Nano zırh ihlali bulundu.
Lan kesiyor lan bizi. Sünnet ediyor.
Ediliyor. Yetersiz genel kod.
Ulan bunlar da görünmüyor. Abi hayırlı olsun. Tutankamon. Hocam yürü.
Yaratık doku örneği al.
Hocam bak yaratık. Ulan bir yaratık avlamadım kalmış. Hadi gel.
Maksimum gizlilik.
Lan hayvan oğlu hayvan.
Nano görüş devrede.
Hmm, bak bu iyiymiş. Lan neredesin?
Yaratık doku örneği al.
Gel canım gel. Gel yaratık doku örneğini alacağım dur şimdi. Seni söküp söküp takacağım ben şimdi gel. Al lan. Tamam. E şimdi ne oldu? Ee?
Yaratık dokusu bulundu. Arayüz aktifleştirildi. Yaratık dokusu özümsendi. İşleniyor.
İşte canım benim. Ne oldu şimdi?
Nano giysinizi geliştirmek için nano giysi ayarlaması.
Yaratık mı olduk? Ya bu tehdidi.
Mevcut modüllerinizi değiştirebilirsiniz. Ama her slot için bir aktif modülle sınırlısınız. Ayrıca açılmış modülleri devreye sokabilir veya devre dışı bırakabilirsiniz.
Şimdi bir dakika bunu. E, nasıl alıyoruz biz bunu? Ha böyle alıyoruz. Tamam. Dur lan bir dakika. E, ne oldu bunu açınca? H'ye bas bakayım.
İşte bu. Şimdi oradan çık ve sahile doğru.
Ya hocam vallahi var ya.
Doku örneğini Gold'a ulaştır. Sahil yolundan Gold'un laboratuvarına ulaş.
Yemin ediyorum. Garavel Usta gibisin yemin ediyorum. Safi rüzgar.
Maksimum gizlilik.
Garavel Usta. Dur la bir dakika. Ama bunun susturucusu var ya. Dur. Aynı Garavel Usta. Lan bir dakika. Burada mermiler varmış. Dur canım. Anca Garavel Usta gibi. Garip garip muhabbetler yani. Bakayım bir dakika.
Lan alsana. Bekle. Ya aynı silah. Bir şey fark etmedi ki. Bakayım bir dakika. Yürü. Yürü canım. Anam anam diyeyim. Ha aynı silah da biz tabi silah değiştirdiğimiz için şey oldu. Yürü canım. Yürü canım benim. Koş. Koş oğlum.
Maksimum.
He canım he.
Maksimum gizlilik.
Burada bir şey yok. Yürü. Var mı burada bir şey? Bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Hocam ayıp ediyorsunuz bak.
Maksimum gizlilik.
Hocam siz şimdi söküp söküp takıyorlar mı? Ne oluyor orada? Aha. Hadi buyur. Söküp söküp takıyor.
Maksimum gizlilik.
Lan bir dakika. Abi bu arayüzü ne kadar zor bunun ya. Dur. El bombası attı şerefsizler.
Maksimum gizlilik.
Ulan yaratıkları mı halledeyim, seni mi halledeyim, sizi mi halledeyim, ben ne diyeyim ya?
Maksimum gizlilik.
Dur bir dakika. Dur canım benim. Dur geliyorum. Geliyorum canım dur.
Anasını satayım, burada kolay edin. Çatılara dikkat edin. Geliyor arkanda. Orospu çocuğu.
Dur hocam bir dakika. Siz birbirinizi bir yiyin abi.
Maksimum gizlilik.
Dur canım. Dur canım benim bir dakika.
Maksimum gizlilik.
Ölün lan. Edepsiz yaratıklar. Ne oldu lan?
Maksimum gizlilik.
Arkadaşını hallettim. Gel bakayım buraya sen. Öyle gitti o. Dur. Gel lan buraya.
Oğlum öyle maymun gibi etraftan etrafa zıplamayacaksın. Delikanlı olacaksın. Öleceksin. Yürü.
Maksimum gizlilik.
Katalizör toplayıp duruyoruz. Neyime yarayacaksa. Nereden? Buradan mı canım? Galiba buradan. Dur canım bir dakika. Hemen enerjimiz bir dolsun. Önemli bu iş. Yürü canım.
Maksimum gizlilik.
Lan aha kaçırdık. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Hayvan oğlu hayvan. Dalganın akışından anladım birader. Hocam ayıp oluyor bak. Şerefsiz. Ulan. Hocam gebereceksin. Dur canım bir dakika.
Maksimum gizlilik.
Doku örneğini bilmem nereye ulaştır. Oldu canım dur. Gitmeye çalışıyoruz hocam bir dakika. Öl ulan. Hayvan oğlu hayvan. Hayvansın biliyorsun değil mi canım benim? Dur. Yürü.
Maksimum gizlilik.
Yürü bakayım bir dakika. Koş bakayım. Koş bakayım. Yürü. Bekle. Dur canım. Aha bir şeyler oluyor.
Yaratık dokusu işleniyor. Biyokod özümseniyor.
Yine bir şeyler oluyor. Aşağıya mı ineceğiz buradan? Yo.
Özümseme tamam. Alt katman protokolleri yazılıyor. Bekleyin.
Ne oluyor lan?
Prophet, ne yaptığını bilmiyorum ancak giysi sinyali kafayı yedi. Göstergeler çıldırdı. Tüm laboratuvar sistemlerini bir araya toplayan ara birim protokolleri ve üzerinde Hargreave'in adı olan bir yığın biyoteknolojik patent dokümanı var.
Allah Allah.
Giysinin alt katmanlarına yerleştirilmiş beklenmedik bir durum prosedürüne benziyor.
Deersin.
Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Onu ben de bilmiyorum.
Bak, sahil yolundan buraya, laboratuvara gel. Burada ne kadar dayanabileceğimi bilmiyorum.
Hocam iki saattir gel gel diyorsun. Evet, Alcatraz. Yani.
Evet dostlarım, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm Crysis iki Remastered'la beraber sizlerden olacağım dostlar. Sizlerden ricam videoyu sonlandırmadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar, kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını lütfen tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölüm Crysis iki Remastered'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.